Arkadaşlar selam. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Şekerler kontrol altındadır. YouTube kanalımda son paylaştığım Sırbistan videoları hakkında sizlerden bazı sorular gelmişti. Video içerisinde onları yanıtlamaya çalışacağım. Bir de bazı konularda yeteri kadar açıklama yapmadığım sonucuna vardığım için bu videoyu aslında çekiyorum. Hem sizlerin sorularını yanıtlamış olacağım hem de konuyu biraz daha aydınlatmaya çalışacağım. Kafalarda soru işareti kalmaması açısından. O zaman çok fazla lafı uzatmadan videoya başlayalım. Arkadaşlar sizlerden en çok şu soru geliyor. İşte Karadağ niye değil ya da başka ülkeler neden değil de Sırbistan özellikle videoları çekiyorsun diye. O soruyu, yani buna benzer sorular da çok geliyordu. Şöyle yanıtlamaya çalışayım. Öncelikle Karadağ için çok fazla şirket kuruldu. Artık doldu deniyor. Öyle dedikodular var. Ama işin bir de realitesi var. Karadağ 4 mevsim turist ziyaretine uğrayan bir yer değil aslında. Yani orada şirket açıp ticaretinize başladığınızda sezonluk bir iş hacmi olacağı için biraz sıkıntı yaratabilir. O tarafta şirket kurulumu rahat, şartlar kolay belki ama işin bir de realitesine baktığınız zaman çok fazla avantajlı gibi gelmiyor. Bu tabii ki benim düşüncem. Sizin fikriniz farklı olabilir. Sırbistan'da şöyle avantajlar var arkadaşlar. Neden Sırbistan sorusunun yanıtı olması açısından. Avrupa Birliği'ne kısa zaman içerisinde gireceği planlanıyor ve o yolda da ciddi adımlar atılmış. Avrupa Birliği tam üyeliği söz konusu. Dolayısıyla öncesinde şirket açmanın bir avantajı olacağını ben düşünüyorum. <clears throat> Dediğim gibi bunlar benim şahsi fikrim. Sizin düşünceniz farklı olabilir. İkinci Sırbistan olmasının sebebi, Sırbistan'a yoğunlaşmamın sebebinin ikincisi ise şu. Ekonomileri çok düzenli. <clears throat> Güçlü bir ekonomileri var arkadaşlar. Halk para harcıyor. Turist, çok fazla turist alan, yaz kış çok fazla turist alan bir memleket. Dolayısıyla böyle olunca sizin orada yapacağınız ticaretiniz 4 mevsim üzerinden, yani yılın 12 ay üzerinden getirisi olacağı kanaatindeyim. Bu tabii ki yapacağınız işe, sektöre göre değişir ama genel anlamda ekonomisi güçlü ülkelerde arz talep dengesini de göz önünde bulundurursanız çok güzel ticaret yapabilirsiniz. Diğer önemli nokta ise şu, şirket kurulumu çok kolay, maliyetleri çok düşük arkadaşlar. Yani bir Avrupa Birliği'nde oturum almanız, bir vize almanız, bugün bir Schengen ülkesine gitmek için bile vize prosedürü çok fazla biliyorsunuz. Yani maliyetlerini söylememe gerek yok. Dolayısıyla Onlarla mukayese edildiğinde çok ciddi bir avantaj var fiyat anlamında da, maliyet anlamında da. İkincisi, ülke buna kolaylık sağlıyor. Yani siz orada ticaret yapacağınızda size çok fazla teşvikler sunuyor. Çok resmi anlamda kolaylıklar sağlanıyor. Bunlar işin tabii ki teknik tarafı ve benim yorumum açıkçası. Ama şöyle bir net bir şey ifade edebilirim. Dünyadan çok fazla turist geliyor arkadaşlar. Turist akınının uğradığı bir ülke. Neden böyle? Euro karşısında paraları değersiz. Bizim Türk liramız karşısında da paraları değersiz. Dolayısıyla siz oraya para harcamaya gittiğinizde, yani turist olarak gittiğinizde harcadığınız elinizdeki yerel paranız çok daha kıymetli oluyor. Bu da bir artı avantaj. Şirket kurulumu ile ilgili gelen sorulardan bir tanesi de arkadaşlar şuydu. Oturum alma sürecinde vize durumunu nasıl yapacağız? Şimdi süreci ben baştan biraz daha detaylıca anlatmaya çalışayım size. Öncelikle arkadaşlar sizin bir pasaportunuzun olması lazım. En az 1 yıl, 2 yıllık vesaire olmasında fayda var. Hatta daha fazla süreli olursa süper olur. Yani 6 aylık pasaport da olmaz. Dolayısıyla pasaportunuz var ve oraya başvuru yapmak gerekiyor. Şimdi bunu biz yapıyoruz. Başka firmalar da yapıyor. Bunu siz kendiniz de yapabilirsiniz. Fakat olay sistem üzerinden yürüdüğü için bir kere Sırpça biliyor olmanız lazım. Bir de işin teknik tarafını biliyor olmanız lazım. Dolayısıyla öncelikle pasaportunuzla birlikte bir sertifika başvurusu yapmak gerekiyor. Sizin orada ne iş yapacağınızla alakalı bir ön başvuru gibi değerlendirebilirsiniz bunu. Sertifikanız çıktıktan sonra yaklaşık bir hafta gibi bir zaman alıyor. Sertifikanız çıktıktan sonra şirket kurulum süreci başlıyor. Şirket kurulum sürecinde de 3 tane seçenek var. Bizdeki gibi şahıs firması var, limited şirket var, anonim şirket var arkadaşlar. Şahıs firmasına ülkede çok güvenli bakılmıyor. Yani açılışı çok kolay, kapanışı da çok kolay olduğu için biraz orada güvensizlik telakki edildiği hep söyleniyor. Dolayısıyla önemsenen şirket türü limited şirket bizdeki adıyla, oradaki adıyla da DOO diye tabir ediliyor. Siz daha büyük çaplı bir şirket kurup anonim şirket olmak isteyebilirsiniz. Bunların hepsi olabilir, yapılabilir, teknik olarak mümkün. Ama benim size önerim, hani işinizin potansiyeline göre hareket etmenizde fayda var. Diyelim ki limited şirket kuracaksınız ki en çok tercih edilen şirket türü bu orası içinde. Sertifikanız çıktıktan sonra hemen sistem üzerinden şirket kuruluş süreciniz başlıyor. Şimdi bununla ilgili kafalarda çok fazla bulandıran konular var. Benim de yaşadığım konulardan bir tanesiydi bu. Siz şirket kuruluşu için bir danışmanlık firmasıyla görüştüğünüzde size o envai çeşit şeyler söylüyorlar. Bir teklif gönderiyorlar. İşte noter çevirisinde sayfa başı bir ücret var. Yok işte şirket kuruluşu için başvuruda kaç saat geçiyorsa saatlik bir hizmet bedeli ücreti var gibi Bir sürü size ekstra böyle kafa karıştırıcı bilgiler iletiyorlar ve bunun karşılığında da sizden bir bedel talep ediyorlar. Aslında iş basit ve sade arkadaşlar. Çok da bu detaylara takılmamak lazım. En azından biz öyle yapıyoruz. Şirket başvurunuz yapıldığı zaman sistem üzerinden yaklaşık bir hafta 10 gün içerisinde de zaten sonuçlanıyor. Şimdi bu süreç içerisinde sizin sertifikanızı zaten iletiyoruz. Diplomanız gerekebilir. Oturduğunuz yere ait beyaz karton denilen işte belge gerekiyor. Bu kiraladığınız, kısa süreli kiraladığınız ev olabilir vesaire, her şey olabilir. Kaldığınız otel olabilir. Bunların hepsi geçerli. Ve bu belgeleri gerek İngilizce ise ya da Türkçe ise bile biz bunları çevirisini yaptırıp zaten sisteme yüklüyoruz. Burada sizin yapmanız gereken tek şey şu: pasaportunuzu iletmeniz, sertifikanız çıkınca da resmi işlemlerinizi vesaire zaten biz yapıyoruz. Size süreç içerisinde bilgisi veriliyor. Şirketiniz kurulduktan sonra yaklaşık olarak da bu süreç bir 15 gün falan sürebiliyor. Ben azami süreleri söylüyorum. Yani online gittiği için 4-5 gün içerisinde aslında her biri sonuçlanıyor. Ama ben fazla fazla 15-20 gün içerisinde sonuçlandığını söylüyorum. Ardından banka hesabınızın açılması gerekiyor. Bu da önemli bir adım. Dolayısıyla siz banka hesabınızı başvurduğunuzda yaklaşık bankasına göre değişiyor ama bir hafta, 5 gün, 4 gün, 10 gün gibi bir güvenlik soruşturması diyebilirim. Bir sorgu süreci, değerlendirme süreci oluyor. Siz oradan onay aldıktan sonra, yani banka size hesap açmaya kabul ettikten sonra sözleşmeleriniz ve hesabınız oluşturuluyor. <clears throat> Bu anlamda o süreci de aslında birlikte takip ediyor oluyoruz. Bankanıza başvuruyorsunuz. Orada Türk bankaları da var. Herhangi bir tanesini tercih edebilirsiniz. İşte birkaç gün içerisinde bankanızda oluşuyor, bankanızda onay veriyor, hesabınız açılıyor ve size diyor ki gelin sözleşmelerinizi imzalayın. Sözleşmeler imzalandıktan sonra da artık resmi olarak banka hesabınızda açılmış oluyor. Yani tüm bunların azami süresi bir ay diyebilirim maksimum. Yani o kadar olmaz ama hani maksimum bir ay sürüyor. Bu süre zarfında orada olmanız gerekiyor mu? Sertifika için orada olmanız gerekmiyor. Mesela Sırbistan'a gelmeden önce pasaportunuzu gönderirseniz sertifika başvurunuz yapılır. Sertifikanız çıktıktan sonra şirket kuruluş sürecinde Sırbistan'da olmanızda fayda var. Yaklaşık bir 3-5 gün zaten şirket kurulumunu beklemek gerekiyor. Ardından zaten banka hesabı açılması için Sırbistan'da bulunmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şirketiniz kuruldu, banka hesaplarınız oluşturuldu. Bundan sonraki aşama sizin oturum başvurunuzu yapmak. Şimdi burada en çok kafalarda takılan soru işareti şuydu. Biz Sırbistan'a vizesiz geliyoruz, ne kadar kalacağız? Bu oturum süreci nasıl olacak vesaire. Arkadaşlar kapıda size 90 gün zaten kapı vizesi veriyor Sırbistan. Dolayısıyla siz giriş yaptıktan itibaren 90 gün Sırbistan'da kalabilirsiniz.
Bu bir. İkincisi, daha devam etmek istiyorsanız çıkış giriş yapabilirsiniz. İkincisi, oturum almak için başvuru yapıldıktan sonra orada beklemek zorunda değilsiniz. Orada da şöyle bir ayrıntı var. Şimdi oturum için başvurunuz yapıldı. Siz dönebilirsiniz yaşadığınız ülke nereyse oraya gidebilirsiniz. Sırbistan'da beklemek durumunda değilsiniz. Burada da süreç eskiden 2-3 ay sürüyor idi oturumun çıkması. Şimdi online'a döndüğü için yaklaşık olarak bir ay sonuçlanacağı öngörülüyor. Sizin sertifika, oturum kartınız çıktığında zaten size bilgi geliyor ve siz o zaman Sırbistan'a gelip imza atmanız ve oturum kartlarınızı teslim almanız gerekiyor. Dolayısıyla o arada Sırbistan'da bulunmak zorunda değilsiniz. Sadece önemli nokta şu: oturuma başvurulduğunda Sırbistan'da olmanızda fayda var. Çünkü beyaz karton, yani ikametgah dediğimiz işte o oturumu yaptığınız, bulunduğunuz, konakladığınız yerin evrağını da vereceğimiz için Sırbistan'da olmanız gerekiyor. Daha sonra gidecekseniz memleketinize gidebilirsiniz ama oturumunuz onaylandıktan sonra Sırbistan'a gelip almanız gerekiyor. İlk oturumunuz 3 yıl çıkıyor. Sürekli oturum zaten vermiyor arkadaşlar. Resmi makamların vereceği bir karar ama normal şartlarda 3 yıllık oturumu zaten alıyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer konu <clears throat> şuydu. Oraya gittiğimizde işte nereden ev bulacağız, nasıl ev kiralayacağız, şartlar nasıl falan. <clears throat> Arkadaşlar bence burada izlenmesi gereken yol şu olmalı. Öncelikle bir turist olarak gidip şehirlerini gezmek gerekiyor. Ne iş yapacağınıza dair bir takım kafada planlar oluşturmak gerekiyor. Ondan sonra resmi işlemler başladığı andan itibaren siz artık yavaş yavaş ev arayışına girmenizde fayda var. Ama öncesinde bir etüt yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Bununla ilgili Sırbistan'ın Belgrad başkenti zaten ticaret ağırlıklı. Hani orada iş yapacaksınız diye öngörerek söylüyorum. Oralara yakın çok daha ucuz küçük şehirler var. Hani toplu taşımla yaklaşık yarım saat, 40 dakika, 15 dakika, 20 dakika mesafede olan çok daha ucuza ev bulabileceğiniz yerleşim yerleri var. Oralardan evlerinize bakabilirsiniz. Bunların eşyalı olanları çoğunlukla bulunuyor. Eşyasız da bulabilirsiniz belki ama düşük ihtimal, çoğu eşyalı. Orada bir de şöyle ev sahibiyle yapacağınız anlaşmaya bağlı farklı durumlar söz konusu. Elektriğinizi, suyunuzu, işte internetinizi kiraya dahil yapabilirsiniz belki.
Birçok evlerde bunlar dahil olabiliyor. Bazısında internet dahil olmuyor. Bazısında her şey dahil olabiliyor. Dolayısıyla şehir dışına çıktığınız zaman yaklaşık olarak 350, 400, 500 euro civarlarında bir bütçe ayırmanız yeterli olacaktır aylık olarak. Lakin Belgrad merkeze geldiğinizde orada biraz da turistik ve ticaret merkezi olduğu için ev kiraları tabii orada çok daha fazla. 500 eurolara orada ev bulmak mümkün değil. İşte 700, 800, 1000, 1500, 2000 ucu gidiyor. Dolayısıyla benim de size nacizane tavsiyem Belgrad merkezi ulaşıma yakın, mesafe olarak yakın, bütçenize uygun çevre illerden, çevre şehirlerden, konaklama yerlerinden ev tutma imkanınız söz konusu olabilir. Biz bununla ilgili de <clears throat> arkadaşlar destek sağlıyoruz. Orada arkadaşlarımız da var. İlan sitelerini de sizlerle paylaşabilirim. Daha önceki videolarımda da bundan bahsetmiştim. İsteyen arkadaşlar oldu. Ben iletmiştim. Dediğim gibi o konuda da destek sağlarız. Ama öncelikle dediğim gibi ilk etapta bir turist olarak gelip Sırbistan'ı görmenizde fayda var. Ben gezdiğim mesela Novi Sad'ı çok beğenmiştim. Belgrad'dan daha çok hoşuma gitmişti. Ama tabii ki bu zevk meselesi. Siz belki beğenmeyebilirsiniz. Belgrad da güzel bir şehir. Çok daha farklı güzel şehirleri de var. Daha küçük kasaba modunda yaşayan. Köy havası seviyorsanız çok yakında Belgrad'a yakın köyler de var. Dolayısıyla buraları gezip dolaşıp ona göre kararınızı verebilirsiniz. Şunu sorabilirsiniz. Şimdi biz geleceğiz ama hiçbir yer bilmiyoruz. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Arkadaşlar bu konuda da yardımcı oluyoruz. Aracımızla gelip sizi havaalanından alıyoruz. Yanınızda kişisel rehberlik olarak hizmet veriyoruz. Bununla ilgili arkadaşlarımız var. Sizinle beraber Türkçe konuşuyor bu arkadaşlar. Türk olan da var, Sırp olan da var. Türkçe, sadece Türkçe, sadece İngilizce konuşanlar da var. Yani bunları iletişime geçtiğiniz zaman size bu konuda destek sağlarız. Görmek istediğiniz yerleri görürüz, gösteririz. Bu anlamda rezervasyon yaptırmak isterseniz o konuda da dil konusunda yardımcı oluruz. Gerekli rezervasyonları biz sizin adınıza yaptırırız. Görmek istediğiniz yerleri listeleriz. Teker teker oralara gider gezdiririz. Aracımızla gezdiririz. Yani sizin için yapabileceğimizin maksimumunu yapmaya gayret gösteririz orada. Dolayısıyla siz artık karar verdikten sonra ben şirketimi kuracağım, burada işte çalışacağım, oturumumu alacağım, evimi tutacağım vesaire dediğinizde de tüm aşamalarda yalnız da olmaya gayret gösteriyoruz arkadaşlar. Bir diğer soru da şuydu. Sırbistan'da ben ne iş yapabilirim? Yani Bu soru çok geldi arkadaşlar. Ne iş yapabilirsiniz ben bilmiyorum. Yani sizin yeteneğiniz nedir, mesleğiniz nedir ben onu bilmiyorum daha doğrusu. Ama Sırbistan'ın potansiyeli ne diye sorarsanız gıda çok iyi. Kafe, bistro, lounge bunlar çok iş yapan alanlar. Eğlence sektörü yine ona keza çok iş yapıyor. Ama işte bunlardan size hani uyar mı, ne yapabilirsiniz bilmiyorum. Mesela benim işimle alakalı şöyle bir eksiklik ben gözlemledim. Benim orada reklam ajansım da var. Basılı materyal üretebileceğimiz atölyeler çok kısıtlı. Dolayısıyla mesela işte bir kartvizit tasarımı yapıyoruz, baskısını Türkiye'den yaptırıyoruz gibi. Ne bileyim işte iş yeri promosyon kupa istiyor. Kupanın üzerine baskı yapacak atölyeler Türkiye'de. Türkiye'de çok var. Orada bu tür şeylerin eksik olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla hani sizin mesleğinizle alakalı bunlardan hangisi uyar bilemiyorum ama dediğim gibi bu alanlarda ciddi anlamda talep var. Matbaa ona keza ciddi anlamda bir eksiklik var. Yeme içme arkadaşlar, şimdi Sırbistan şöyle düşünün. Halkı hep çalışıyor ve bizim gibi gece sabahlara kadar değil, belirli bir saat dilimleri var. Avrupa standartlarında çalışıyorlar ve o saatin dışında da eğlenceye çok düşkünler. Yemeye, içmeye, eğlenceye düşkünler. Yani hafta içi bütün Belgrad merkeze gidin mesela. Novi Sad'da da öyle çok denk geldim. Kafeler hep dolu. Ya bunların hepsi turist değil. Yerel halk da çok yeme içmeyi seviyor. O yüzden diyorum hani bu sektörler çok fazla iş yapıyor. Ama benim nacizane fikrim de şu: bildiği işi yapmak insanın her zaman en kâr edeceği iştir. Yani bilmediğiniz işe girip de batmanızı da ben istemem açıkçası. Dediğim gibi orada bir gözlem yapıp ciddi anlamda bir analiz yapmakta fayda var. Yol haritasını belirleyebilmek adına. Şirketinizi kurduktan sonra faaliyete geçmek zorunda mısınız? Böyle sorular da çok geliyor. Arkadaşlar öyle bir zorunluluk yok. Yani şirketi kurdunuz, işiniz olmadı ya da bekliyorsunuz, beklemeye aldınız. Hani herhangi bir daha fazla masraf yapmayayım, böyle kalsın dediniz. Sıkıntı yok. Oturum almaya başvuru yapmadınız. Sonra zaten bir girdiğinizde 90 gün kalıyorsunuz. Oturuma şu an gerek yok, ben o masrafa da girmek istemiyorum dediniz. Hay hay, orada da bir sıkıntı yok. Yani bunlar sizin için bir problem teşkil etmiyor. Sizin tercihinizle alakalı konular. Dolayısıyla istediğiniz zaman oturumunuzda başvurunuzu yapabilirsiniz. Ama tabii ki Avrupa Birliği'ne girmeden önce bu işleri bitirmek büyük avantaj sağlayacaktır.
O anlamda değerlendirirseniz daha faydalı olur diye düşünüyorum. Elektronikle ilgili video çekmiştim. Onunla ilgili de sorular çok gelmeye başlamıştı. Arkadaşlar fiyatları, bazı ürünlerin Türkiye'ye göre fiyatları çok ucuz. Ben onu ÖTV'den kaynaklı olduğunu düşünüyorum. O ÖTV'si yüksek olan ürünlerde ülkemizdeki orada ÖTV olmadığı için ya da sadece KDV olduğu için çok daha uyguna geliyor. O bir net, o kesin, onu söyleyebilirim. Mesela arabalarla ilgili işte 30 bin eurolara, 35 bin eurolara son model arabaları alabiliyorsunuz. Üst segmentteki lüks sınıf araçlarda 50 bin, 60 bin eurolara başlayan fiyatlarla alabiliyorsunuz. Finans konusu da çok orada ekonomik, çok daha düşük faizlerle alabiliyorsunuz. Şirketiniz kurulduktan sonra bu tür avantajları da var. Leasing dedikleri işte kredi sistemleriyle falan da alınabiliyor. Dolayısıyla bunların hepsi şirket olanlar için bir avantaj. İşin olumlu taraflarından bahsettim. Olumsuz tarafı nedir derseniz arkadaşlar çok şey duydum ama ben hiçbir şey yaşamadım. Yani mesela şirket kurulduktan sonra size bir vergi limiti veriyorlar yıllık. O limite kadar hiçbir şekilde vergi vermiyorsunuz. KDV bile ödemiyorsunuz. KDV'nin damga vergisini bile vermiyorsunuz. Hatta muhasebeci bile tutmanıza gerek kalmıyor şu aşamada. Eğer fatura kesiyorsanız tabii onların bildirimleri falan yapılacak. Muhasebeci tutmanız lazım ama şirketiniz hani aktif bir fatura kesmiyorsa ona bile gerek kalmıyor. Aradaki yani bu hareket bile çok kıymetli bence. İşte Türk düşmanlığı falan deniyor. Valla ben hiç yaşamadım. Orada hiç duymadım. Orada yaşayan Türk arkadaşlarımdan da bunu duymadım. Sırplarla evli arkadaşlarım da var. Onlarla da çok konuştuk. Onlar da hiçbir şey söylemedi. Yani ne duymuşlar ne görmüşler. Ama böyle arada bir belki başka sebeplerden dolayı bir tartışmalar falan filan olduysa ve bu Türk-Sırp düşmanlığı şeklinde adlediliyorsa bilemiyorum. Ama onun dışında ben çok kereler gittim, geldim, kaldım. Hiç öyle bir şey ne gördüm ne de çevremden duydum arkadaşlar. Kaldı ki Türkleri bence seviyorlar. Özellikle Osmanlı eserlerine çok saygılılar. Türk dizilerini çok seviyorlar. Türklere karşı da bence bir sempatileri var. Şöyle söyleyeyim, ben şirketimi kurduktan sonra arkadaşlar internet üzerinden, Instagram üzerinden özellikle bana bir sürü Sırp iş başvurusunda bulundu. Yani öyle bir düşmanlık olsa herhalde bunlar bana başvuru yapmazlardı. Türk firması olduğum her şeyi de belli. Teklifler veriyoruz, görüşüyoruz, randevuleşiyoruz. Orada da herhangi bir sıkıntı yok. Arayıp da bizden fiyat teklifi isteyen Sırp firmalar bile var. Dolayısıyla ben hani onun bir doğruyu yansıtmadığını düşünüyorum Sırp Türk düşmanlığını vesaire.
Ülkeler arası da ikili ticaret anlaşması var. Çok avantajları var arkadaşlar. Onları da araştırmanızı öneririm, incelemenizi öneririm. Çok avantajları var. Ve özellikle son yıllarda da 100 bini geçtiği söyleniyor. Orada yaşayan Türk nüfusunun artık etnik yaşayan etnik halkların bence en üst şeyinde, seviyesinde Türkler oluşturuyor gibi bir sonuç var. Çünkü Boşnaklar var, farklı farklı etnik gruplardan yaşayan insanlar var. Bence Türkler artık kafayı oynuyor. Yani sayı, nüfus ciddi anlamda artmış durumda. Bunun da sebebi işte bu anlattıklarım. Kötü bir ülke olsa ya da bize karşı bir düşmanlık olsa vesaire bu kadar insan buraya gitmezdi. Ekonomisi kötü olsaydı bu kadar insan buraya gitmezdi. İnsanlar evlerini, ocaklarını, ailelerini götürüp orada yaşıyorlar, ticaretlerini yapıyorlar. Dolayısıyla bu anlamda söyleyeceğim hani olumlu olacak. Olumsuz dediğim gibi hiçbir şeye şahit olmadım. Çok sistemli bir ülke. Restoranlara birçok restorana daha doğrusu rezervasyonsuz gidemiyorsunuz. Gece kulüplerine rezervasyonsuz gidemiyorsunuz. Her şey bir düzen, nizam içerisinde ilerliyor. Dolayısıyla ilk etapta uyum bizim için biraz zor olacaktır. Çünkü buradaki sistemle orası, orada daha disipliner, daha düzenli ve kuralları daha net şekilde ilerlediği için. Ama ekonomi açısından tavsiye ediliyor. Yine de tüm bunlara rağmen bir ön etüt inceleme yapmak için de bir turist olarak gidip gözlemlemekte fayda var arkadaşlar. Tahmin ediyorum akıllardaki soruları yanıtladığımı düşünüyorum. Yine atladığım bir nokta varsa videonun altına mesaj olarak yazarsanız sevinirim. Sesim çok tıkalı, çok biraz yorgun, halsiz geliyor olabilir arkadaşlar. Bir süredir gripim. Diyabette de grip biraz sıkıntılı biliyorsunuz. Şeker dengesi de çok bozuluyor. O yüzden biraz halsizlik var. Videolara da biraz ara vermiştim o nedenle. Sizlerden de çok fazla soru gelince yanıtlamak adına hem de eksiğimi tamamlamak adına bu videoyu paylaşmış olacağım. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi yine akıllara takılan bir soru varsa videonun altına yorum olarak yazarsanız dönmeye çalışırım. Bazı arkadaşlar telefon numaramı istemişti. Onlarla da iletişime geçtik arkadaşlar. Hani ciddi anlamda hareket almak isteyenlere de dediğim gibi her türlü desteği, yardımı sağlıyoruz. Siz de böyle bir konuda destek almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.